أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam Sayın.
Hayırlı sabahlar olsun inşallah.
Sağ olun.
Selamünaleyküm. Mustafa Bey, hayırlı sabahlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar, hoş geldiniz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sayın Müdürüm hoş geldin. Çay içer misin?
He, içeriz. Mustafa Bey gel. Hoş geldin.
Aleykümselam.
Morgda cenazelere baktınız mı? Bugün kaç cenaze var?
Zannedersem iki tane var galiba.
Evet.
Onlar şu an yıkama aşamasında oldukları için.
Bir şey vardı, götürdük onu. Patnos vardı, onu götürdük.
Evet. Aynı sıradan 11-12 numaralı mezarları verelim. Hayatımız ölümle yaşam arasında geçiyor. Çoğu zaman mezarlıktan çıkamıyoruz. Evet. Ve son göre baktığın zaman bizi hayattan ayıran en büyük özellik. Başka bir alem, canlı bir alem. Toprağa bırakılıyor, üstü kapanıyor. Rabbi ile baş başa kalıyor diyelim. Yani bu mesleği seçmemdeki en büyük etken babam oldu zaten. Yıllarca babam baktı mezarlık konusunda, onun yanında yetiştim. Ve yıllarımız o şekilde ta bu zamana kadar geldi. Artıları dersen artıları çok. Hayatımıza çok güzel bir anlam kattı. Maneviyatımızı yükseltti. Ölümle yaşam arasındaki en büyük etkenleri ben mezarlıkta yaşadım. Ve çok güzel bir iş, çok güzel bir meslek diye düşünüyorum. Günün çoğunu hep mezarlıkta geçiyor zaten. Şehre çıkmıyoruz. İnsanlara hizmet etmek hoşumuza gidiyor. İnsanların acısını hafifletmek, onlara dert ortağı olmak. Güzel duygular bunlar. Gece gündüz mezarlıktayız. Sabah geldiğimizde cenaze olduğu zaman arkadaşlarımı gönderiyorum. Cenazenin yıkamasıyla, kefenlemesiyle uğraşıp mezarlığa getiriyorlar. Burada arkadaşlar mezarlarını hazırlıyorlar. Biz de ona göre insanlara yön göstermeye çalışıyoruz. Bizim en büyük etkenimiz zaten sırtımızda insanların duasının olması. Dua bence çok önemli bir faktör kişi yaşamında.
Hayatımız hep bu şekilde geçiyor. Bizim hayatımız mezarlık olduğu için hep acıyla geçiyor. Hep insanlar burada hani ağlamakta. Sevdiklerini kaybetmiş. Elimizden geldiği zaman onlara bir yardımcı olmaya çalışıyoruz. Acılarını hafifletiyoruz. O ölümün o acı lezzetini herkes tadacak. O şerbeti herkes içecek. İşte görüyorsunuz zaten. Karşı bir alem, yaşam bir alem. Düğününe bir gün kala ölen insanlar oluyor bazen. İntihar eden insanlar oluyor. Genç yaşta vefat eden insanlar oluyor. Bize gelip burada vasiyet eden insanlar oluyor. Ölmeden önce gelenler oluyor. Bakıyorsun kanserler geliyor işte. Ya ben kanserim artık günlerim dolmuş. Bana güzel bir yer tahsis edin gibisinden. Öyle çok anılarımız çok yani. Ve biz ona göre hareket etmeye çalışıyoruz ve bakıyorsun yani o bize vasiyet eden insanların bir bakıyorsun birkaç gün sonra ölüm haberi geliyor. Onun o vasiyetini yerine getirmeye çalışıyoruz. Hem üzülerek hem dua ederek. Allah hepimizin yardımcısı olsun yani. Zor bir meslek, zor bir hayat ama içinde güzellikleri de olan, tefekkürü bol olan bir meslek. Hep günümüz bu şekilde, hep mezarlık içerisinde geçiyor. Düşünüyoruz, bir gün biz de geleceğiz. Ben mesela çoğu zaman mezarlığa geldiğim zaman biraz acayip gelecek ama ölülere sohbet etmeye bile çalışıyorum yani. İşte biz de bir gün sizin de gelecek. Sizin gibi buraya geleceğiz. Bir psikolog görevi görüyoruz ben ve ekibim olarak. Onların acılarını hafifletiyoruz. Nasıl hareket etmeleri gerektiğini öğretiyoruz. İşte cenaze bu şekilde kalkar, siz bize bırakın ve bize bırakıyorlar. Belediye çalışmalarımızda cenazenin yıkanmasından tutun kefenlenmesine, defnine kadar her şeyi ücretsiz yapıyoruz. Yani cenaze sahipleri gecenin 3'ünde de olsa, 5'te olsa, herhangi bir saatinde de olsa hiçbir şey aramadan mezarı hazır, her şey hazır. Gelip defnedip gidiyor. İnsanlar bizi anlamıyor. Yani mezarcının diyelim günlük bir anatomik günlük saatini şeyini anlamıyor yani. Elimizden geldiği kadar insanlara hizmet etmek için yarışıyoruz birbirimizle. Acılarını hafifletiyoruz. Dua almaya çalışıyoruz. Çünkü dua gerçekten hem ibadetin özüdür, hem yaşamın özüdür. Yani bakıyorsun zengini de burada, fakiri de burada, zalimi de burada. Hiçbir şey yapamıyorlar. Makam sahibini de gömüyorsun, her şeyi gömüyorsun. Hepsinin elinde. Ha, bakıyorsun ki dünya eğlenceden ve imtihandan ibaret bir şey olduğunu. İman edip salih amel işleyenlere gelince işte onlar da cennet ehlidirler. Onlar da orada ebedi olarak kalacaklardır. İşte biz Kur'an'a bakmadığımız müddetçe, kendi dilimizde öğrenmediğimiz müddetçe böyle bu kaosu yaşayacağız.
Öyle yani.
Bize zaten bu İslam'ın verdiği en büyük meziyetten bir tanesi yani insan olmak.
<laughs>